Lan ne oluyor? Arkadaşlar. Bir hesabıma girmiş. Kim yaptı bunu? Ya. Kim hesabıma girdi? Bunlar ne? Ben böyle bir şey yapmadım ki. Tövbe tövbe. Benim hesaba kim girdi ya? İsmimi de değiştirmiş. Bütün arkadaşlarımı da silmiş. Yani kim çaldı ki hesabımı? Dur bakayım. Arkadaşlar. Hesabım çalınmış. Arkadaşlar ne yapacağım ben? Hesabım çalındı. İsmimi değiştirmiş. Arkadaşlarım silmiş. Nasıl olur ya? Nasıl olabilir? Ben kimseye hesap bilgilerimi vermedim ki. Nasıl ya? Allah Allah. Neyse. Ben videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.